Beni yayınlamazsın, şerefsizlik yaparlar o zaman.
Ben peki ben de sana bir şey söyleyeyim.
Yüzüne söyleyeyim.
Ben bunu adamı yayınlamazsam namusun şerefin üzerine yemin ediyor musun burada?
Yayınlamazsın. Yayınlamazsan namussuz şerefsizsin. Şu kameraya söyle.
Tamam al. Ben bunu yayın, yayınlamazsam namussuzum, şerefsizim.
Yayınlamazsan bu benim dediklerimi. FETÖ'nün köpekleri, Amerika'nın uşakları bunlar.
Ama sen de sözünü Amerikan uşağı.
Amerika'nın uşakları.
Ben Amerika'da ben bu videonu yayınlayacağım.
Sizin haritanız, bayrağınız değişecekti.
İstediğin. Ya benim bayrağım ne?
Bayrağınız.
Benim bayrağım kırmızı şanlı Türk bayrağı.
He şanlı. Söyle bakayım bana iyi neresiydi?
Mükemmeldim. Ben itme beni. Ee, ben sana ben sana bir şey söyleyeyim.
İtme neresiydi? Neresiydi iyi?
Ben köyümde pastırmamı da yiyordum.
He. He.
Kırmızı etimi de yiyordum. Şimdi hiçbirini yemiyorum.
He.
Niye yiyemiyorum?
Amerika.
Adama fikriniz fikriniz geliyorsun.
Utanın ya, utanın, utanın.
Ya adam baban yaşındaki şerefsiz diyorsun ya.
Siz biraz daha af kurun böyle, biraz daha biraz daha af kurun böyle. Sizin başınıza başka başka devletler gelecek, hüküm edecek. Siz onu istiyorsunuz.
Ya geldi zaten. Kim yönetiyor bizi?
Neresine geldi ya?
Ya kim yönetiyor bu ülkeyi?
Adam sapasağlam ülkeye sahip çıkıyor.
Ülkeyi kim yönetiyor?
Apa sağlam, sapa sağlam. Sen, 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 sen P K K'ya, P K K'nın, P K K'nın,
Mikrofonlu teröristsiniz siz. Kim mikrofonda? Ben terörist miyim? Terörist. Terörist olduğum benim inkar etsene. Terörist olduğumu inkar et. İspatla benim terörist olduğumu.
Boş ver ya.
Benim terörist olduğumu iptal edin.
P K K.
Boş zaman yapmaya başladık biliyor musun?
Hadi reis kendine iyi bak.
Bir dakika. Bir ortam sakinleşsin. Uçak ne zaman yapmayı başladık? Bak. Ama Kıbrıs hareketten sonra Amerika ambargo koyduktan sonra hükümetle, devletle, asker birlikte oldu.
Abi uçağı boş ver şimdi iftira attı.
doksan üç yılında bu teknoloji kurmak için Aselsan, Roketsan'ı kurduk. Bak. O zamanlarda İHA SİHA yapmaya başladık. İki tane SİHA'mız Ankara'ya kadar uçtu. Yazılımda bak yazılımda bir sorun çıktı. Ondan sonra yazılımı e, düzeltilirken affedersin e, mesela Tayyip Erdoğan'ın damadı geldi. O hazır olan devletin kurmuş olduğu İHA SİHA'ların te- teknoloji tezgahını mesela damadına teslim edildi. Ondan sonra buna o zaman devletin, askerin kurduğu teknolojiyle, tesisle bu devam ediyor. Mesela şimdi yalnızca uçağı mesela Amerika, Amerika diyor ki Amerika mesela şeye getirdi. Ya Tayyip Erdoğan'ı getiren Amerika'dır. Neden biliyor musun? Mesela o Irak'a müdahale önceden mesela AK Parti, C H P Genel Başkanı Baykal'ı çağırdılar Amerika'da. Dediler ki biz dedi şeye gireceğiz, Irak'a gireceğiz. Yalnız bütün havaalanları, limanları kullanacak askeri, askeri olacağız. Ondan sonra Baykal dedi ki ben onu kabul etmiyorum dedi. Müslümanlar ölmese zarar müsaade edemem dedi. Sonra Tayyip Erdoğan'ı çağırdılar. Bir buçuk ay Amerika'da kaldı. Gelir gelmez dedi ki hemen meclise şey sürdü. Amerikalılar buraya gelecek. Limanlarımızı, havalarımızı kullanabilecekler.
İra, mesela o yeni projemi, Orta Doğu projesini geliştireceğiz. Ben oranın eş başkanı olacağım dedi. Geldi Allah'tan ki meclis bunu reddetti. O zaman Amerikalılar bizim limanlarımıza, havaalanlarımıza yerleşmiş olsaydı şimdi çıkarabilir miydik?
Aynen. Abi bir şey sorabilir miyim?
Çıkaramazdık. He.
Abi altmış beş yaşından fazlasın. Emekli misin? altmış beş yaş üstü mü alıyorsun? Sana iftira attı az önce veya doğru mu bilmiyoruz.
Ya ben o doğru. Bunlar hem ya AK Partililer hem AK Parti savunan insanlar FETÖ'nün torunlarıdır. Bu FETÖ'cüler o kadar güzel yalan uyduruyor ki bu talebeler de bu talebelere de öğrettiler.
Sayesinde konuş.
Bu talebelere de öğrettiler.
Utan be utan. AK Parti'nin sayesinde konuşuyorsun.
Niye abi? Niye konuşuyor abi AK Parti'nin sayesinde?
AK Parti'nin sayesinde burada hurgeneral olmuşsun, sallıyorsun.
Tamam abi, niye niye yani?
Kime sallıyorsun?
Bundan önce bunu bundan önce konuşamıyorum.
Amerika'nın çocuğu olacaktın beyefendi. Amerika'nın çocuğu olacaktın.
Dur abi dur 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 abi dur dur.
He, şerefsizler sizi be. Utanın be, utanın be.
Yalan söylüyor.
Utanmadan söylüyorsun bir de, utanmadan yaşına bak be.
Abi niye yalan konuşuyor adam?
Saygısız seni ya.
Niye yalan konuşuyor?
Sallıyor hepsini yalan ya.
Ya niye o kendi özgür tamam da tamam da kendi kendi özgür hikayesi.
Amerika buralara gelecekmiş, limanı alacakmış bilmem ne falan. Sen kimin fikrine hitap ediyorsun? Kime, kimin değirmenine su taşıyorsun?
Niye adamın adamın adamın
Be şerefsiz bu üçkağıtçılar, namussuzların şirretine başlıyorsun sen be. Ayıp be, utan ya. O yaşına bak ya.
ya niye o kendi fikrini söyleyemez bu ülkede?
Ee, söylersin ama utanmıyor musun bu milletin karşısına yalan söylüyorsun ya?
Niye peki? Ya niye peki yıllarca insanlar yalan söyledi peki bu ülkenin karşısında?
Neyi yalan söylediler?
Vatandaşa ya ne yaptı?
Neyi yalan söylediler?
yirmi iki sene sonra geldiğimiz durum onda.
Ne olacaktı?
Ya yirmi iki sene sonra geldiğimiz durum ortada, geçinemiyoruz.
Sen çok mu iyiydin? Önceki çok mu iyiydin?
Çok da iyiydi, çok da iyiydim.
Neydi? Neydi iyiydi?
Çok da mükemmeldim.
Söyle bakayım bana, iyi neresiydi?
Ben itme beni. E, ben sana ben sana bir şey söyleyeyim.
İtme neresiydi? Neresiydi iyi?
Ben köyümde pastırmamı da yiyordum.
Ha? Ha?
Kırmızı etimi de yiyordum. Şimdi hiçbirini yiyemiyorum.
Ha?
Niye yiyemiyorum?
Amerika, Amerika'nın FETÖ'sü, FETÖ'sünü başına kondurdular.
Niye yiyemiyorum? Niye yiyemiyorum?
Haberin var mıydı?
Bak alamıyor. Gençler evlenemiyor.
Sen şu anda, sen şu anda T C değil, T C değil.
Gençler evlenemiyor.
Köyünde yiyordu, burada yiyemiyorsun.
Sen, senin, sen hangi cumhuriyet altında olacak olduğun belli değildi.
O zaman niye köye geleceğim? Ne?
Haberin var mı senin?
Ne?
Bugün yapılanların hiçbiri, her şeyi
Ne?
FETÖ'nün köpekleri bunlar.
hatırlıyorsun değil mi?
FETÖ'nün köpekleri ya.
FETÖ'nün köpeği kim? FETÖ'yle arkadaşlık yapan.
Ötün, ötün bayın, ötün.
FETÖ'yle arkadaşlık yapan kim?
Mumla ararsınız bu günleri. Mumla, mumla, mumla.
FETÖ'yle kim arkadaşlık yaptı? FETÖ'ye kim hocalık yaptı?
Sen burada kafana göre konuşabiliyorsun.
Ya ben niye burada konuşuyorum?
Sen, senin, senin cumhuriyetin değişecekti.
Ben yirmi iki sene önce de bu ülkede konuşuyordum. Ben bu ülkede yirmi iki sene önce kim değişiyor?
Cumhuriyetin bayrağın değişecekti. Senin haritan değişecekti.
Kim değiştirecek benim bayrağı?
Haritan değişecekti, haritan.
Ya bayrak zaten değiştirdiniz.
Haritan değişecekti senin, haritan.
Ya bayrak zaten bayrak zaten gitti.
Sen bu İstanbul'un merkezinde oturup konuşamayacaktın. Haberin var mı?
Ben niye konuşamıyorum? Ben her zaman konuştum.
Bunlar FETÖ'nün köpekleri ya, şerefsizler ya.
Ya FETÖ'nün köpeği kim? FETÖ'yü üreten kim? Üreten kim?
Hadi be oradan, hadi be ya, hadi be ya.
FETÖ'yü üreten kim? FETÖ'yü üreten kim?
Utanın be, utanın be.
FETÖ'yü üreten kim?
Amerikacı bunlar hep.
Ya ben ne Amerika? Amerika'da siz besliyorsunuz adamı.
Aynen öyle, aynen. Sizin kafanız yıkanmış.
Amer Amerika'da adamı kim besliyor?
Kafanız yıkanmış, kafanız yıkanmış.
Amerika'da adamı kim besliyor?
Beni yayınla.
Kim yıkanmış?
Beni yayınlamazsın, şerefsizlik yaparlar o zaman.
Ben mi? Peki ben de sana bir şey söyleyeyim.
Yüzüne söyleyeyim.
Ben bunu adamı yayınlamazsam namusun şerefin üzerine yemin ediyor musun burada?
Yayınlamazsın. Yayınlamazsan namussuz şerefsizsin, şu kameraya söyle.
Tamam al. Ben bunu yayın, yayınlamazsam namussuzum, şerefsizim.
Yayınlamazsan bu benim dediklerimi. FETÖ'nün köpekleri, Amerika'nın uşakları bunlar, Amerika'nın uşakları.
Ama sen de sözünü Amerika'nın uşağı. Ben Amerika'dan mı destek alıyorum?
Bunlar burada yaşayamayacaktı.
Bir dakika dur.
Şimdi burada konuşup ahkam kesiyorlar, sallıyorlar bol kepçeden.
Ben reis, ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ulan sizin haritanız, bayrağınız değişecekti, bayrağınız.
Ben bu videonu yayınlayacağım. İstediğin. Ya benim bayrağım ne? Benim bayrağım kırmızı şanlı Türk bayrağı.
He, şanlı ama sahip çıkıyor musun?
Şanlı. Sen andımızı kaldırdın.
Sen kime hitap ediyorsun?
Andımızı, andımızı, andımızı kaldırdın.
Kime, kime? Ne anlısı, bıraksana anlısı yanlısını ya.
Kim kaldırdı? Andımızı kaldırdın.
Kimi yiyorsun sen ya?
Andımızı kim kaldırdı?
Sen bir de muhabirsin. Sen böyle mi muhabirsin sen ya?
Ya sen geliyorsun adama fikri, adama fikri, adama adama fikriniz, fikriniz geliyorsun.
He. Utanın be, utanın ya. Utanın ya, utanın, utanın.
Ya adam baban yaşındaki şerefsiz diyorsun ya.
Siz biraz daha af kurun böyle, biraz daha biraz daha af kurun böyle. Sizin başınıza başka başka devletler gelecek, hüküm edecek. Siz onu istiyorsunuz.
Ya geldi zaten. Kim yönetiyor bizi?
Neresine geldi ya?
Ya kim yönetiyor bu ülkeyi?
Adam sapasağlam ülkeye sahip çıkıyor.
Ülkeyi kim yönetiyor?
Apa sağlam, sapa sağlam.
Ya ülkeyi kim yönetiyor reis? Bana söyle.
He.
Ülkeyi kim yönetiyor?
Bilmiyor musun senin Cumhurbaşkanı kim?
Kim yönetiyor diyor.
Sen bilmiyor musun Cumhurbaşkanı kim?
Ya ülkeyi kim yönetiyor?
Bu gittikten sonra kimler?
Bu ülkeyi bu duruma kim getirdi?
Bir dinle, dinle. Sen muhabirsin, sen bana karışma. Sen bu gittikten sonra ya bir konuşma, beni bir dinle ya.
E, sen geliyorsun benim adam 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 adama geliyorsun şerefsiz diyorsun.
Ya bana bir şey sormuyor musun? Sen konuşma arkadaşım ya.
Ya ben niye konuşuyorum? Ben özgürlük hakkına sahip değil miyim?
Sen bu mikrofonu bana tutmadın mı? Sen beni dinlesen arkadaş ya.
Basın özgür özgür hakkı vardır değil mi basının?
Sen konuşamazsın, sen muhabirsin.
Ama pardon pardon pardon. Sizden dolayı sizden dolayı basının özgürlük hakkı da bitti.
Aa, pardon, pardon, pardon. Ey, ey, siz geçin, geçin o işleri arkadaş.
Pardon, doğru doğru. Devam et, devam et.
Sen şimdi, sen şimdi şaşıracaktın hangi bayrağın altında olduğunu, hangi haritaların içinde olduğunu şaşıracaktın. Haberin var mı senin?
Tamam, istediğin gibi konuş, devam.
He?
İstediğin gibi salla.
İstediğim gibi konuşuyorum tabii. Yayınlamazsanız şerefsizsiniz, açık söyleyeyim.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ben bunu yayınlamasam şerefsizim.
Siz, siz lüks, lüks hayat içerisinde yaşıyorsunuz.
Peki sen de bunu yayınlarken ne yapacaksın?
Lüksle yaşıyorsunuz, lüksle.
Yayınlarken ne yapacaksın? Yayınlarken ne yapacaksın?
Sen burada kafana göre gezip tozup ahkam kesebiliyorsun.
Ya ben gezemiyorum ki. Bir tane otobüs mü?
Sen ya nasıl? Ya sen, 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 sen P K K'ya, P K K'nın, P K K'nın,
Mikrofonlu teröristsiniz siz. Kim mikrofonda? Ben terörist miyim? Terörist. Terörist olduğum benim inkar etsene. Terörist olduğumu inkar et. İspatla benim terörist olduğumu.
Boş ver ya.
Benim terörist olduğumu ispatla et.
P K K,
Boş ver ya.
Terörist, terörist olduğum benim ispat etsene.
evet.
Terör, en büyük teröristler şu an nerede biliyor musun?
P K K, P K K'nın ekmeğine, yabancıların ekmeğine su sürmeyin, yağ sürmeyin arkadaşlar.
Araplarla kol kola gezenler. Araplarla kol kola gezenler bu ülkede terörist. Araplarla kol kola ben gezmedim.
Yabancılar, yabancıların
Ülkeyi Araplara ben satmadım. Anladın mı? Sisi'nin bilmem neresini ben yalamadım bu ülkede.
Bak bir, bir şey söyleyeceğim yani.
ülkeyi, ülkeyi satacaklardı hemşerim, ülkeyi satacaklardı.
FETÖ'cü olduklarını ispatlayacağım. Bana tutar mısın?
FETÖ'nün düne kadar okullarını destekleyen sizsiniz.
Ülke diye bir şey kalmamıştı hemşerim, ülke kalmamıştı. Sen ne diyorsun ya?
Ülke bitmiş zaten. Ülke bitmiş zaten. Bir şey kalmadı.
Nerede bitmiş?
Ülke bitti.
Sen asıl bitmeyi görecektin, onlar gelseydi de o zaman görecektin bitmek nasıl oluyor diye.
Ya yetmiş dört yıl kimse gelmedi ki yetmiş dört yıl. Bak son sözlerini söyle.
Ya bu ne diyor ya? Sen bu dünyada yaşamıyor musun?
Son sözlerini söyle.
Ben bu Türkiye'deyim de ben görüyorum da.
Ben bu ülkede yaşayamıyorum bak maalesef.
Sen niye görmüyorsun bunları?
Ben bu dünyada yaşıyorum ama ülkede yaşayamıyorum. Devam et.
Ee, nasıl yaşayamıyorsun?
Ben dünyada yaşıyorum. Ülkede yaşayamıyorum.
Sana kim? Senin özgürlüğün, bir dinle, dinle, sen muhabirsin.
Ya yaşam hakkım yok ki.
Sen şimdi bu bu devlette, bu ortamda rahat gezip konuşabiliyor musun? Benimle tartışabiliyor musun? Daha ne istiyorsun arkadaş ya?
Rahat yapıyorum, evet. Ya sen bunu özgürlük olarak mı kabul ediyorsun?
Ne istiyorsun ya?
Özgürlük mü?
Ticaret yaptığında yapma mı dediler sana?
Peki tamam.
Burada otur konuş da dediler sana, konuşma mı dediler sana?
Tamam.
He?
Bir en ufak en ufak A harfini söylediğinde en
Sen, sen, sen o P K K'nın tüfeği omuzunda gezenler burada gezseydi, buraya hakim olsaydılar daha mı iyi olacaktı?
FETÖ'cüler gezince de iyi mi oluyor abi?
He? Ne?
FETÖ'cüler gezince mi iyi mi oluyor?
FETÖ'cüleri gezmeyenler vardı işte, daha mı iyi olacaktı?
Ha? Ha kimdi? Kimin kimin yöneticisiydi abi o? Kimin kolunda, kimin yolundaydı?
Nasıl kimin yöneticisiydi?
Ben sana
Ha?
Çok da iyi olsaydı, onlar iyi
Kimin yolundaydı?
ben sana bir dakika, ben
olsaydı burada
Ha?
sayacağım bir dakika.
olurlardı, burada.
Zaten
Bak ben sana Tansu Çiller, Süleyman Demirel, Mesut Yılmaz,
Abi ikisi konuşsun. Abi ikisi konuşsun.
e
ondan sonra e, öbür
Abi yine dön. Abi iki, iki bin iki.
Ya say da say, say da say bunlar.
Reis sen
bir
Bunlar, bunlar, kimin hocasıydı?
reis bir saniye. Reis bir saniye.
dakika,
Sen devam et.
Kimin hocasıydı abi?
Fethullah Gülen Erdoğan'ı tanımıyor.
Ya reis cevap verirsen olmaz. Devam et sen.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Devam et.
Diyorlar ya biz rahat rahat geziyoruz diye. Hiçbirisi rahat rahat gezemiyor. Herkesin çoluğu çocuğu dışarıda, kimse rahat rahat gezemiyor. Suriyelilerden, Afganlardan kimse gezemiyor.
Ama seyret ama geleceksin özür dileyeceksin bu kadar adamdan.
Ha.
Bu kadar adamdan özür dileyeceksin.
Ben namusuma, şerefsizime, şerefime konuşuyorum arkadaş.
Tamam.
Bu devleti, bu devleti nereye yayınlasan ya?
Ben seni yayınlayacağım. Ben seni yayınlayacağım. Ama geleceksin bu kadar adamın önünde özür dileyeceksin.
Bu devletin, bu devlet ne yaramazlık, ne yaramazlık, ne yaramazlık,
Ben hayatımda kimseyi yaramazlık yapmam. Bu adam AK Partili. Yayınlıyorum yayınlamıyorum sor bakayım. Ben herkesi yayınlıyorum.
Ya
ne yayınlayacaksın tabii ya.
Ama sen diyorsun ki yayınlamaz bunlar şerefsiz diyorsun.
E yayınla da göreyim o zaman hadi. Ben görüşümü açıkladım.
Ya seni zevkle yayınlayacağım. Seni zevkle yayınlayacağım.
yayınlarsa sen şerefsiz.
Zevkle yayınla.
Niye musun? Seni zevkle yayınlayacağım. Çok güzel de başlık atacağım sana, tamam.
Ya başlık at bakayım, ben de seni bulurum o zaman.
Çok güzel de başlık atacağım.
Başlık nasıl atılıyor?
Ben buradayım yedi yirmi dört.
Bak bunları ben FETÖ'yü anlatabilir miyim ya? Bir dakika bir dakika.
Abi buyur. Abi bir saniye.
FETÖ'cülere ispatlayayım ben. İki kelime.
Yok arkadaş, rastladım, ben içimden gelenleri söyledim ya.
on beş Temmuz konu.
Ben böyle
Abi.
Dayı bir dakika.
işleri sevmem arkadaş ya.
Vallahi bu ispatı olacak.
Tutmuş burada şunu.
Abi. Ben Sen devam et abi, iki cümle kapat.
Hayır abi. Bu diyorlar ya biz rahat rahat gezebiliyoruz.
Bu FETÖ'cüler kimler?
Hiçbirisi.
Ben onu çok merak ediyorum.
Ha, FETÖ, FETÖ'cüler kimler biliyor musun abi? A K P'nin şeyleri. Erdoğan kimin öğrencisi abi? Fethullah Gülen'in öğrencisi. Düne kadar Efendimiz diyordu. Ha.
Fethullah Gülen, Gülen kimin kim?
Düne düne kadar düne kadar
Fethullah, Fethullah Gülen kimin köpeği?
kimin köpeği abi?
Avrupa'nın, Amerika'nın, Siyonistlerin köpeği.
E e düne kadar kimin hocasıydı?
He, e, e nedir? E.
Düne kadar kimin hocasıydı?
O belli olmuyordu işte, içimde, içimizde simsar
Kimin hocasıydı?
Peki abi sen
şekilde yetiş.
Aa, simsar şekilde yetişmedi abi.
sen siyaseti iyi biliyorsun değil mi?
Ya
Siyaseti iyi biliyorsun.
Her
Bir, bir dakika dur.
bırakın sizinle.
herkes
Size sabahtan akşama kadar anlatsam sizin kafanız, beyniniz yıkanmış arkadaş ya.
Ben sana bir soru soracağım. Bir dakika bir şey tamam. Bir şey soracağım. Sabahtan akşam. Ama bak cevap hakkı vermiyorsun.
Siz yıkanmışsınız, yıkanmışsınız, şartlanmışsınız.
Sen cevap vermiyorsun. Bak dinlemiyorsun. Ben şartlanmadım.
Bak, bak burada bu kadar millet dinliyor.
Ben sana söyleyeyim. Necmettin Erbakan kim?
Bunlar sizin fikrinizi savunanlardan bir tane iki tane yok burada.
Necmettin Erbakan kim? Necmettin Erbakan kim?
Bir tane iki tane.
millet bu kadar aç abi.
Necmettin Erbakan kim?
Niye aç?
Bir saniye, bir saniye abi. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ha millet
Reis,
Çalışmasan,
ha
reis, reis.
didinmesen aç gezersin tabii canım.
eskiden tamam eskiden benim babam eskiden tamam eskiden benim babam bir kişiyle ev geçindiriyordu.
Çalışacaksın. Kazanamazsan, kazanamazsan. Yo sana, sana kim çalışma dedi, sana kim çalışma dedi, kim kazanma dedi sana canım.
Tamam eskiden tam her buradaki herkes de çalışıyor.
He?
Burada eskiden
Ha sen, sen hadi diyelim ki bunu yıktık, bu iktidarı yıktık diyelim, getirdik başka iktidar.
Gel gel telefonu göster. Reis gel gel.
Çok mu kazanacaktın? Bedava mı yiyip içecektin sen he?
Evet, evet. Ben daha şartlarda yaşayacaktım.
Yok ya, yok ya, öyle bir dünya var mı ya?
Ben daha iyi şartlarda daha iyi şartlarda yaşayacaktım.
Sen o zaman oraya, oraya. Pensilvanya'yı seçeceksin, Pensilvanya.
Ha? Pensilvanya'da değil, siz gideceksiniz oraya.
Siz, siz evvel Allah'ın izniyle az kaldınız zaten, sabredin, az kaldınız.
Abi Necmettin Erbakan abi
Az kaldınız, az kaldınız.
Seçimler olsun, o zaman göreceğim sizi.
gitme dur.
Biraz daha bağır.
Ben seni yayınlayacağım ama bir şey soracağım. Bir şey soracağım bak.
Sana inanmıyorum, sana inanmıyorum.
O zaman göreceğim sizi.
Kar- kardeş bir şey soracağım. Öyle kaçmak yok.
Sen muhabir değilsin. Ne kaçması arkadaş ya?
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ee, Necmettin Erbakan'ı tanıyor musun?
Nasıl tanımıyorum? Ne demek ya?
Tanıyorsun değil mi? AK Parti'ye ve iyi dinle kendi açıklaması.
Benim yaşım altmış hemşerim.
AK Parti'ye her oy atılan oy İsrail'e ve Amerika'ya atılmış bir oydur diyor. Ne diyorsun?
Yok ya.
Gir Google'una bak.
Yok ya.
Gir Google'una gir.
Nereden çıktı bu işini?
Google'una gir bak.
Ne Google'ı? Benim aklım Google, aklım.
Google'una gir.
Ne Google'ı ya?
Gir Google'una bak.
Sen nereden bahsediyorsun ya? Google'dan bahsediyorsun bana.
Tamam hadi abi yedi tane gemi nereye gidiyor?
Sen daha dün yaşananları bilmiyorsun hemşerim.
Dün ne yapmış?
Burada güllük gülistanlık konuşuyorsun. Aa! Gel keyfim gel, salla. Salla biraz daha salla bakalım yandaş bulabilecek misin? Hadi eyvallah hemşerim.
Bunlar yandaş işte.
Size bu kadar yanlış herhalde.
Yandaş. Ha, tabii.